Arı hastalıkları ve uluslararası standartlarda kaliteli bal üretimiyle ilgili tecrübe paylaşımını içeren çalıştayımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bal üreticileri, bal işinden para kazanan değerli çiftçilerimiz, hayvancılıkla uğraşan kardeşlerimizi Manas Üniversitesi'nde misafir etmekten dolayı mutlu olduğumu ifade edeyim. Bugünkü çalıştay çok kıymetli bir çalıştay. Bugünkü çalıştayın sonuçlarını biz Sayın Başbakanımız, Keneşin Toragası Akılbek Bey'le paylaşacağız. Sayın Dekanım 12 bin ton ürettiğimizi ifade etti. Aslında ürettiğimiz kadar ürettiğimizi daha iyi fiyatlara pazarlamak ve satmak çok kıymetli. İnşallah bu sene üniversitemizde bir bal laboratuvarı kurmayı planlıyoruz. Bu laboratuvarla birlikte sertifika vereceğiz. Böylece ballarımızın kalitesi dünyada itibarlı bir üniversitenin garantisi altında olacak. Şüphesiz dünyanın en kaliteli balları üreten ülke Kırgızistan'dır. Bu konuda hiçbir şüphemiz yok. Önümüzdeki süreçte de bu kalitenin artırılmasına üniversite olarak katkı sağlamak istiyoruz. Bu çalıştay buna hizmet edecek. Onun için hepinize teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Üniversitemize daha çok geliniz.
Biz arıcılar olarak futbol takımının teknik direktörüyüz. Arılar oyuncularımız ve bunun dışında bir çevre faktörü var, stat var. Biz bunların hepsini yönetebilmemiz lazım. Yani arıcılıkta tek bir kural yok. Bu kural çevreye, iklime, arının ırkına göre değişebilir.